Şimdi mesela bu da güzel bir sohbet sorusu. Bunun soruyu ekrana getirmeme gerek yok. Şimdi arkadaşlar YouTube kanalında Adem Bey şöyle bir şey sormuş bana. Hatta madem gerek yok dedim ama yine bir görsel olarak görmüş olun. 3. Binyıl Akademi'deki gemiyat tasarımı eğitimini ne zaman yayınlamayı düşünüyorsunuz? Kendi kanalınızda veya Udemy'de paylaşacak mısınız diye sormuş. Ben şimdi 3. Binyıl Akademi'de birebir dersler de veriyorum. Daha önceden tanıştıklarımız biliyordurlar. Ama şimdi burada Adem Bey'in tabii bu eğitimlerle ilgili mesela ben bunun üstüne de video, aslında çok eski videolarım var. Böyle YouTube'a ilk denemeleri yaparken yakın zamanda muhtemelen tekrar çıkacağım. Arkadaşlar ben 3. Binyıl'da hazırladığım eğitimi size video olarak veremem. Verememin sebebi de şimdi hiç düşündüğünüz gibi değil. Yani ha tabii o dershaneye özel bir eğitim vesaire öyle bir şey değil. Video eğitimle dershanedeki eğitim birebir aynı konuyu anlatıyor olsam bile aynı şey değildir. Bunlar birbirine rakip olan, birbirinin yerine geçebilecek eğitimler değil. Yani çünkü siz dershaneye geldiğiniz zaman veyahut da birebir çalıştığımız zaman ben sizin ne çizdiğinizi görerek, mesela az önce ben Ezgi Hanım'ın sorusunu nasıl cevapladım? Tahmin ediyorum ne yaptığını, şunu kaçırmıştır muhtemelen diyorum. Dershanede ve birebir eğitimlerde görüyorum. Hatta Ezgi Hanım sormasa ya da öğrenci sormasa bile yakalayıp aa siz bakın şunu kaçırıyorsunuz ama ona dikkat edin diyorum. Yani öğrenci soru sormasa bile öğrencinin doğru yaptığının takibini ve yapıp onu sağlamaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar konu olarak aynı konular anlatılsa, teknik bilgi olarak aynı bilgiler verilse de dershanedeki kursu burada paylaşmak, onu dershanedeki kursun aynısını paylaşmış olmuyorsunuz. Sadece benzer konuları anlatıyoruz ki ben Rhino kursunda zaten dershanede anlattığım her şeyi anlatıyorum. Yani gemiyat eğitiminde bir tekne üzerinden örneklerle anlatıyorum. Ama aslında aynı şeyleri anlatıyorum. Hiçbir farklı konu yok. Bunu da söyleyeyim. Yaklaşım değişiyor. Yani modellediğimiz şey değişiyor. Ki aslında ben size her zaman ne diyorum derslerde? Komut bilmek, teknik bilmek değil mesele. Hangi komutun ne yaptığını bilmek değil. Becerilerinizi ulaşmaya çalıştığınız modele göre raftan çıkarıp ha bunu şöyle kullanırım, bunu böyle kullanırım, burayı şöyle yaparsam şunu elde ederim gibi kurguları yapabilmektir asıl mesele. Dershanede de işte bu çalışmayı birlikte yapıyor oluruz. Video eğitimlerde ne oluyor? Ben anlatıyorum. Kurgu kısmında siz biraz daha ne oluyorsunuz? Kendi kendinize debeleniyorsunuz. Öyle cevaplamış olalım bu soruyu.